Şu an gördüğümüz, okuduğumuz kadarıyla sadece il yönetiminin e, ilçede e, yaşam e, bulacağı e, şeklini göz önünde bulundurduğumuzda aslında çok da istifade edebileceğimiz yönler olmayacaktır. E, nitekim bugün e, Yüksekova'nın mevcut koşullarında, ilçe olma koşullarında bile e, e, ticari hayat, sosyal hayat, siyasal hayat e, neredeyse durma noktasına gelmiştir. İşte Esenler sınır kapısı kapalı, Şemdinli, Derecik yine e, Üzümlü sınır kapısının kapalı olması, e, burada ticari hiçbir iş ve işlemin yapılmıyor olması, yine e, büyük paralar e, ödenip e, hava alanının e, oluşturulması ve şu anda vasıfsız olarak hatta devlet e, hazinesinden oraya aktarım yapılması, yani zarar ediyor olması, bir işletme olarak baktığımızda zarar ediyor olması söz konusu. Türkiye bütün sorunlarını çözmüş, Kürt meselesini kocaman devasa Kürt meselesi, insan hakları meselesini, bölgedeki o e, savaş atmosferinin ortadan kaldırıl, kaldırdığını e, görmüş olsaydık daha iyi şeylerden söz edebilirdik. Ekonomik olarak burada yap, e, e, yapılacak bütün hizmetlerin ekonomik olarak, sosyal olarak, siyasal olarak e, topluma geri dönüşünü e, konuşabilirdik. Ama bugün için bunu e, öngörmemiz e, mümkün görünmüyor. Sadece bizim şu anda e, kar, e, karşılık olarak göreceğimiz şudur. E, ilçede, ilde görebileceğimiz işleri ilçede görebilme e, şansına sahip olacağız. Yani uzun mesafe bir yol gidiş gelişini e, ortadan kaldırmış olacak. Devasa sorunlarımız yine kalacak. Sorunlarını çözmüş bir Türkiye, e, bölgedeki sorunlarını bitirmiş e, bir Türkiye için e, olsaydı bu ifadeleri mutlulukla, memnuniyetle karşılama imkanı olabilecek.
Yüksekova'nın e, il olmasıyla ilgili şunu söyleyebiliriz. E, şayet barış süreci ve bu çatışma ortamı sona erecekse Yüksekova ve e, halkımıza çok faydası olacaktır. Yok eğer tam tersi e, bu çatışma ortamı daha çok şiddetlenecekse, huzur ortamı daha çok bozulacaksa olmaması yönden e, bizim için daha iyi olacak.
Şimdi Yüksekova'nın e, il olması güzel bir şeydir. Biz hepimiz e, Bu bunu arzuluyoruz. Halk olarak arzuluyoruz. Yalnız bunun yanında e, bir de bu sürecin bir an evvel bitmesi, yani bu kanın durması ve hepimizi memnun eder ve daha güzel bir huzur gelir memlekete. Biz onu istiyoruz.
Biz buranın il olmasını da istiyoruz mesela. Sadece bizim il olmasından önce de biz buraya huzur gelmesini istiyoruz mesela halk olarak. Tabii ki güzel bir şey yani. Diyeceğimiz bu mesela. Huzurdan başka bir şey istemiyoruz yani.